Hemen yeni yayın başlattım. İyi ki <laughs> tam fol olduğunda yayın bitti. Folü kullanmadan ben de hemen yayını başlattım. Bence şu an pek hani pek anlaşılmamıştır. Fol oldu. Ben hemen yayını başlattım. Çok güzel oldu. Lan ya. Sinir oldum ya. Bir maça zaten iki tane kayıt gidiyor. E, iki, dört, altı kayıt desek altı tane kayıt işte bir beş tane falan şey ediyor. İşte videonun devamı bir, videonun devamı iki diye. Ah. Bu kaçıncı maçımız? Bu galiba ikinci maçımız. Evet evet bu ikinci maçımız. Diğer maçta yenilmiştik galiba. Olmaya da bilir, hatırlamıyorum ya. Neyse ben bu maçı da bitirince, yani yenersek bir maç daha oynayacağım ve videoyu kapatacağım çünkü çok uzun oluyor. Bir maça iki tane kayıt gidiyor. Kazanırsak ama kaybedersek iki maç oynayacağım. Koşsana lan. Abi ne oluyor ya? Yere düşüyor, hiçbir şey yok. Biz bir gıdım böyle dokunuruz, fol sayarlar. Böyle siz de oyun oynarken böyle kendi kendinize konuşuyor musunuz? Veya sinir olduğunuz şeyler elbette ki vardır. <laughs> Her oyunda oluyor çünkü. Her oyuncunun e, şeydir bu. Huyu gibi bir şey yani. Futbol oynarken en çok yaptığım şey ıslık çalıp böyle işte e, amcamla falan oynarken rakibin böyle dikkatini dağıtıyorum. <laughs> Bayağı güzel oluyor. E, yüzümü görmeyenler var. E, yani facecam'ni atabilirim. Atmaya da bilirim. Hiç facecam'li gelmeye de bilir. Bundan sonra full facecam'li de gelebilir ama gelmeyecek. Büyük ihtimal gelmeyecek. yüzde doksan dokuz gelmeyecek. O bir ihtimalin tutması da bir mucize olabilir yani. Evet, bakalım ne kadar verdi. bin yüz yirmi iki lira verdi. Okey, sol ayak. Yeni bir oyuncu. Yeni. Ha, maç düzeyi amatöre düştü. Tamam, bu maçı yeneriz gibime geliyor. Çünkü maç düzeyi amatöre düşmüş. Aman ya. İki oyuncunun sözleşmesi bitmiş.
Bari şunu alalım. Ne çıkarsa çıksın artık. Geçmeyeceğim. Geçmiyorum. İzliyoruz. Mbappe verecek değil ya buradan yani. Al ne çıktı? Portekiz mi? Ne o? Al işte beyaz ne çıkabilir ki? Çin Çan Çon. Al. Çin Çan Çon işte. Takıma acil bakmamız lazım. Bunun evet, bunun sözleşmesi altı, bunun beş, bunun üç, bunun altı, bunun dokuz, bunun dört, bunun üç, bunun iki, bunun on iki. Okey bak bunlarla devam ettiririz. Ama ya De Pablo çok iyiydi ya. Ne kadar yeniliyor bu? Aa, bayağı düşükmüş bu ya. My Club parasıyla ben on My Club parası verip De Pablo'nun şeyini, sözleşmesini yenildim. Barcelona ne kadar o da pek pahalı değilse yenileyebilirim. on. G P ile mi ödesem, My Club parasıyla mı ödesem? Şu yazı çıkarsa. on ya, ben bunu yüze kadar harcarım. My Club parasıyla bunu da ödüyorum. Maradona elli istiyor ya. Galiba. Bakayım Maradona'ya. Sözleşmenin yetmiş istiyor. Ne ellisi? üç bin dört yüz on G P'ye de yenileniyor. Yok abi kalsın. Sol açık şuraya koyabilirim. Coman. Sağ açık bizim neymiş? altmış yedilik. Başka sağ açık var mı? Aa, sağ açık bu gelmiş. Düşürüyor ama. Burada güzel oynayamıyor da. Yok böyle iyi. Çok düşük enerjileri olanları yenileyeceğim. Biletim de bayağı az kaldı. Bunu, bunu da ay ya. Bunu yenileyeceğim. altı biletim kaldı. Bunu yenileyebilirim. Coman zaten yenilenmiyor full. Yenmemiz lazım artık bu maçı. Maçın ortasında kesilecek yine yayın, onu da ben size söyleyeyim burada. Çünkü baya baya vakit harcadık. Ama yani ne yaptığımı falan filan her şeyi gösteriyorum. Hepsini böyle yaptım. Bunlara hiç gerek yok.
Bu ne ya? Takım gücüne göre otomatik olarak seçin. Takım ruhu kısa. Bu ne abi? Takım. Takım, takım. Bu düşebilir. Takım gücü yükseliyor. Evet mi diyeceğim ya? Evet dedim. Böyle ayarladı bize. Takım ruhu düştü. Takım gücü yükseldi. Evet, takım gücüne. Takım gücü böyle yaptı. Biz de böyle yapacağız. Şimdi buradan ödül. O elli geldi. Çok iyi. Maradona'yı yenile yenilemeyeceğim. yüz yetmiş oldum, orası yenilerim. Okey, artık maça girelim. Şöyle. Evet. Hadi bunu yenersek bu son maçım. İki maç dedim de bunu e, oradan G P M P geldi. Ondan oha. <laughs> Neyse. Hmm, hani etraftan G P geldi görev, yani istemeyerek görev tamamladığım için G P geldi. Ee, G P geldi, yirmi iki bin oldu. Bu maçı ben kazanırsam dört bin, en az dört bin gelse yirmi altı bin yani ortalama. Yani top açabildiğimiz kadar para var. Bu yüzden hani bunu kazanırsak oynamayacağım. Kaybedersek oynayacağım. Yani bu videoda illaki size bir tane top açılımı göstereceğim. <clears throat> Öf be. Oğlum bu kadar uzun konuşmak amma zor ya. Oğlum takım gücünü felaket yapmış lan bu. Allah diyorum felaket yapmış. Dakika kaç? Dakika bir. Evet. Dakika bir. Gol bir. Okey, devam edelim. Öyle Ramos'u işte ne bileyim güzel karakterleri var. Zanetti'si var. Griezmann'ı var. Oynamayı bilmedikten sonra bir işe yaramaz ama. Al lan al sen at. Evet, iki bir. Yenilmeyeceğiz gibime geliyor şu anlık ama diğer maçta da bir sıfırdı. bir bir oldu. iki bir oldu. iki iki bitti. Yani hiç belli olmaz. Belki üç iki yaparlar. Belki iki iki biter. dört iki bitebilir. Ben yenebilirim. Hiç belli olmaz yani. Şu anlık durumumuz iyi. Yani biz yeneriz diye düşünüyorum şu anlık. İncelikli top sürümü. Bayağı da sürdü.
Burada kaptırırsam çok kötü olur. O yüzden ileriye doğru pas verdim. Kaç kaç kaç. Lan ben Maradona'nın ha Maradona'yı yenilemedim değil mi? Ben de koymadım diye şey yaptım. Lan yuh be. Oradan da kurtarmazsın yani. Komandom benim. Güzel. Komando atsın diye bak. Bilerek komanda pas verdim komando atsın diye. Bilerek yani. Daha ilk maçına çıkıyor. İlk maçında da bir golünü atsın. <clears throat> Gol atsın diye verdim yani. Yoksa oradan da şut çekip atılabilirdi. Çok rahatça. Komando verip hatta tehlikeye attım kendimi. üç sıfır artık döndüremezler gibime geliyor. Hiç belli olmaz ama yine onu söyleyeyim. Ve bu saatten sonra, bu saat dediğimde daha dakika on beş on altıya girdik. Command. Command. Neyse. Olur böyle şeyler. üç sıfır. Şöyle açtım. Be. Spider-Man veya Mirror's Edge şey gelirse, serisi gelirse göreve bağlı veya süreye bağlı. Yani en fazla iki yayın açarım Spider-Man'de veya Mirror's Edge'de, ikisinde de iki yayın açarım en fazla. Yani üçüncüyü açmam. Burada, bunda da en fazla iki yayın. Ama yani üçe zorlayabilirim. Çünkü videoların yükleme şeyleri o kadar yavaş ki yani. Çok yavaş yüklüyor. İndirme hızımız aslında yüz megabit. Ama bir yüklüyorsun YouTube'a gelmiyor. İkinci kez yüklemek zorunda kalıyorsun. Yani bir şeyi iki kere yüklüyorsun ama bir kere gözüküyor. Çok değişik. Coman'ın iki golü yok artık, çeviremezler. Atamaz bunlar. Zaten maç düzeyi yani iki maçta da yenildiğimiz için amatöre e, düşürüldü maç şeyi, maç düzeyi. Ondan da yeniyor olabiliriz. Veya bu takım gücüne göre şey yaptık, sıraladık. Ondan da olabilir. Her şeyden olabilir. Bilinmiyor. Coman çok fenaymış ya. Vallahi diyorum bayağı iyiymiş Coman.
üç golü var. Şutları iyiymiş. Maradona'nın yerine tutar mı? Tutar. Bence tutar. Daha hızlı. Daha hızlı. Şutları onunki kadar iyi olmasa da idare eder demeyeyim, bir tık düşüyor Coman bence. PES'e göre, PES'e, PES ne? PES'e göre, he, evet. Ama gerçek futbolu tabii ki de Maradona genç hallerinde tabii ki de alırdı. Ama oyunda bence Coman daha iyi. Command diyorum ben de, adamın adı Coman aslında. Ben Command diyeceğim. Bazen komando da diyebilirim. Yani komando veya Command dersem bu bilin ki Coman. Hı. Evet, bu maçımızda yendik. Yani büyük bir ihtimal. Ah be, vuramadı. Koş. Ha evet evet bu maçtan sonra bir kiralık oyunculara bakarız. Hem kiralık oyuncu alabiliyorsak alırız. Hani paramız yetiyorsa da zaten o parayla biz top açacağımız için büyük bir ihtimalle kiralık oyuncu alamayız. Ama böyle ne bileyim Van Dijk, işte Ramos, Griezmann, Ronaldo, Neymar falan görürsem, Messi görürsem kiralarım, top açmam. Onu da söyleyeyim. Ee, konuşmadan da oyun videosu pek eğlenceli olmuyor. Yani orada birisinin olması lazım, böyle konuşması lazım. Ya ben kendi videolarımı da izliyorum. Görüntüleme kazanmak için değil. Nasıl hani olmuş mu, ne eksik, ne tam. Hani eksikleri gideriyorum. Mesela diğer videoları izledim. Müzik sesinden dolayı benim sesim duyulmuyor. O yüzden artık müzik sesini kapatıyorum. Ee, sessiz bir video çekmiştim. Sessiz videoya baktım. Hiç eğlencesi yok. Bundan dolayı videolarım sesli gelecek ve oyun sesleri kısık olarak gelecek. Evet. Şöyle verdim. Tutarsa çok iyi ama tutamaz. Tutamaz. Fol fol. Hocam ben kullanayım, ben kullanayım, ben kullanayım. Lütfen ben kullanayım. Yes. Kim vuruyor? Mu. Ya abi. Biraz daha bassam goldü. Gerçek söylüyorum.